Bitmedi bu kamerayı da ya. Ne kadar aptalca kamera. Zaten hastalıktan hepimiz geberiyoruz. O yüzden bugün ben biraz daha iyi oldum. Spor da yapıyorum, iyi geliyor bu bana ya.
Baba.
Efendim Ozucuğum.
Ya bak şu kardeşim bir şey söyle. Benim tabletimle oynamak isteyip duruyor.
Ya babacığım biraz ver.
Ya baba veremem.
Arkadaşlar burada sesim videoda kötü gelirse özür dilerim.
Veremem. Benim tabletime ayrıca annem onun tablet bakmasına izin vermiyor.
Ya onun şeyi vardı, küçük yazı tatlısı.
Kullanmıyor onu da. Dur dönüyorum yancı. Sen.
Ben de gideyim bir annenize bakayım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım gebermeyeyim de ben başka bir şey istemiyorum. Gebermeyeyim de. Canım bir tanem, hadi annemler gelecek. Bak ben seni bir döverim. Tamam. Bana bir kahve yap. Yer hazırla bir köşe. Ben geliyorum. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım altıma sıçtım galiba. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Baba. Bırak şu tabletleri. Anneanneniz geliyormuş. Babaanneniz de gelir belki de.
Belki de.
Ay. Ay. Çok kötü bu. Annenize çok yaklaşmayın.
Biliyoruz baba, huysuz kadın oluyor.
Ah, ben burada bekliyorum şuraları toparla. Tamam canım, toparlıyorum. Ay. Ah, ölüyorum. Tamam canım, tamam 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 tamam. tamam. İstersen düş. Alırım şimdi. Uf, iki saat bekledik. Bazı günler ne yapıyorsun? Bu arada saçlarım bayağı güzel olmuş. Teşekkür ederim. Allah'ım sabır bela. Makyajım da bok gibi oldu ama neyse, güzel bir şey benzedim en azından. Hasta olmaktan nefret ediyorum ya. Sürekli da pişiriyor. Çocuklara bakayım ben. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Anne anne anne. Evet.
<laughs> Tatlım benim. Ee, siz ne yapıyorsunuz diye sormuyorum zaten. Zıkkımın kökünü yapıyorsunuz herhalde. Hmm. Buna bakın, dördünüzde bir olup bana sataşamaz. Defolsun gitsin. Boş verin ya, benim karım böyledir. Mert. E, efendim? Bir problem mi var? Evet. Karın seni çağırıyor. Ha, tamam.
Ee, anneciğim güzel gidiyor mu oyunumuz?
Evet. Evet.
Tamam. Yürü sen benimle geliyorsan. Bana bak, sen bu erkekler gibi olursan senin canını okurum ha. Sen akıllı adamsın. Yapmazsın. Kızlar siz daha gitmediniz mi?
Aşkım seni bekliyorduk. Kuciş.
Ee, canım. Ee, ma... Sorun mu var? Evet. Bana bak, senin gebertin bu adamlar gibi olursan. Yok canım ne alaka? Yok canım ne alaka? <laughs> Pırsık seni. Neyse ki seninle uğraşmayacağım. Hmm, bye. Ben de gidiyorum. Ee, oh. Tavuklar pişti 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 pişti. Ay şu tipe bak, tipe giydiği şeye bak yazın sıcağında. Baba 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 bak bak bu şimdi benim niye arkamdan konuşuyordur? Yazın sıcağında bu kadar kalın giyindi, hasta edecek beni bu karı. Ee, selam annelerim. Damat bak bakayım sen bana. Ee, evet anneciğim. Vazgeçtim good. Allah'ım sabır ver la. Neyse. Maç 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 maç. Maç var mı maç? Var maç var. <laughs> Birbirimizde şey mi yapsak, başka bir yere mi gitsek? Olur. Gel inelim. Hadi kahve falan içelim. Aynen ya, ben zaten geçen geldiğinizde kahve fincanları toplamıştım. İyi etmişsin ya yenge. Üf, kahveyi de biriniz koyun. Boşver kardeşim. Aynen ya. Ee, eh, bunu tabii ki. Dur kız, ben şunları bir yerleştireyim. Benim içim rahat etmez öyle pis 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 ortalıklarda olmaz. Ay vallahi abliş bu pisliğin de senin ya. Lan bak sizin ikiniz de gebertirim herkes. Zaten hastayız. Sinirlerim tepemde. Size güzel bak, mutlu bakmaya çalışıyorum ama hiç mutlu değilim, onu da söyleyeyim. Tamam tamam. Tamam ya. İçecek olanlar üzümlü soda, alkolsüz. Ben üzümlü değil mi? Aşkım. Sen Mabel içecek misin? Ee, alırım ben de bir kadeh. Neli? Marul. Yeşil yeşil al bakayım. Sen? Sağ ol. Ben de bundan içeyim, kırmızılı. Üf, yakıyoruz. O tabii. <laughs> İçecek ya. Eh. Hı hı.
Ee, anne biz öbür odadayız. Tamam anneciğim. İster misiniz? Teşekkürler. Teşekkürler. Ee, oturalım istersen şöyle. Ee, ben senden aslında bir şey söyleyeceğim. Nedir? Nasıl diyeceğim bilmiyorum ama ben ben söylüyorum o zaman, bir ayağa kalksam. Tabii. Bir, bir, bir şey mi oluyor ya? Bir gidip bakalım en iyisi. Ya da sonra içeriz bunları. Aynen. Ay bir şeyler yapıyorlar sanırım. Ne yapıyorlar? Dur videoyu alayım ben bunları bir. Ay pardon. Alıyorum şu an videoyu kızlar, merak etmeyin. Ee, ben benimle düşündüğüm bir şey olabilir. E, tabii. Benimle evlenir misin? Ne? Problem ne? Bir dakika, ben ne yaşıyorum? Neyse bir dakika. İnanamıyorum. Evet, evet, evet. İnanmıyorum. Anne, selam. Yeni oğul damat, hoş geldin. Siz de evet diyorsunuz. Evleneyim. Zaten okulum da bitti. E, evet. Bunu babanızla konuşacağım ama tabii ki de evet muhtemelen. Şey, ben çok sevindim. Ben de. Ben de. Ben de. Siz de. Değil mi? Evet. Arkadaşlar hasta olduğum için videolar kısa kısa geliyor. Özür diliyorum. Bu video da bitmiştir. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun ha. Abone olmazsınız o ilk başta gördüğünüz çirkin kadın yatağınıza gelip sizi ısırır. Öptüm, bye.